İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği tarafından yirmi sekiz Eylül'de Bakü'de vefat eden Azerbaycan Milletvekili Ganire Paşayeva için İstanbul'da anma programı düzenlendi.
الرحمن الرحيم.
İstanbul Türkiye Azerbaycan Dayanışma ve Kültür Derneği'nin Kadıköy'deki binasında düzenlenen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
آمنوا.
İSTAD Başkanı Sefer Karakoyunlu yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bugün burada toplanmamızın sebebi e, Türk dünyasının ve Azerbaycan'ın sevilen sayılan milletvekili Ganire Paşayeva'nın e, ebediyete intikalının yedinci günüdür. Bu vesileyle rahmetle ve şükranla anıyoruz. O sadece Azerbaycan'ın değil bütün Türk dünyasının milletvekiliydi. E, Türk dünyasına çok büyük emeği olmuştur. Azerbaycan'ın milli davasına, Türkiye'nin davasına çok büyük emekleri olmuştur. E, sevenlerini, sayanlarını çok inanılmaz derecede üzmüştür. Hepimiz hüzün içerisindeyiz.
İSTAD Kadın Kolları Başkanı Nebahat Kirman ise merhum Paşayeva'yı Türk dünyasının Asenası olarak tanımladı.
Bu kadar mütevazi ve bütün gönüllere inen, bu kadar donanımlı bir kardeşimizdi, bacımızdı diyoruz ama yani hepimizi derinden yaraladı. Ee, onun için çok üzgünüz. Bütün Türk dünyasının ve bizlerin başı sağ olsun. Onunla beraber tüm şehitlerimize de rahmet diliyorum. Asena'mız rahat uyu. Biz seni hiç unutmayacağız. Her zaman seninleyiz. Sana gelinceye kadar yüreğimizdesin. Mekanın cennet olsun. Herkese sabır diliyorum.